Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bolu'daki otel yangını faciasında Gültekin ailesinden hayatını kaybeden 8 kişinin cenaze törenine katıldı. Bolu'ya gelen Erdoğan, ilk olarak yangında 8 kişinin hayatını kaybettiği Gültekin ailesinin Kılıçarslan Mahallesi'ndeki evine taziye ziyaretinde bulundu. Erdoğan, Bolu'nun tanınan avukatlarından Yüksel Gültekin, dünürü eski AK Parti Bolu Milletvekili Mehmet Güner'le AK Parti Kurucular Kurulu üyesi Habibe Güner ve acılı aile bireylerine başsağlığı diledi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne izâ esâbethum musibetun kâlû inna lillahi
Erdoğan ziyaretinin ardından cenaze namazına katılmak üzere Kalıcı Konutlar Camii'ne hareket etti. Yangında hayatını kaybedenler için helallik istendi
musibetun kâlû inna lillahi. Lütfen kendilerine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
ve ardından cenaze namazları kılındı.
Allah için salata.
Zehra ve Bilal çiftinin cenaze namazlarını vasiyeti üzerine başka bir hoca kıldırırken, diğer aile üyelerinin cenaze namazlarını ise Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı.
Resulullah için salavata. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze namazının ardından açıklamada bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, felakete maruz kalmak suretiyle şu anda ebediyete uğurlamakta olduğumuz 8 kardeşimize Rabbimden kendilerine rahmetiyle tecelli etmesini niyaz ediyoruz.
Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha. Felakete maruz kalmak suretiyle şu anda ebediyete uğurlamakta olduğumuz 8 kardeşimizi
Makamları âli olsun dedi.
ebediyete uğurlamakta olduğumuz 8 kardeşimizi Rabbimden kendilerine rahmetiyle tecelli etmesini niyaz ediyoruz. Makamları âli olsun. Az önce hocamın da ifade ettiği gibi inşallah şüheda sınıfında hepsini haşru cem eylesin. Tabii Mehmet Bey benim milletvekili arkadaşım olarak parlamentoda görev ifa ettik. Ailece uzun yıllar bir dostluğumuz, kardeşliğimiz söz konusuydu, vardı. Ve tabii şimdi bir komşuluk hakkını da ifa etmek için bugün buradayız. Rabbim bizleri inşallah cennetinde de birlikte haşru cem eylesin.
Tabii canımız yandı, yüreğimiz yandı ve şu anda da bu görevi ifa etmenin gayreti içerisindeyiz. Rabbim inşallah ebedi alemde de birlikte bizleri haşr-ı cem eylesin. Tüm ailesine, milletimize sabırlar niyaz ediyorum. Rabbim sabrın sonu selamettir, zaferdir temennisiyle kendilerine fatihalarımızı gönderelim. Ruhları için El Fatiha, makamları cennet olsun inşallah.
Cenazeler Kalıcı Konutlar Mahallesi'ndeki Kılıç Arslan Mezarlığı'na defnedildi.